Sevgili arkadaşlar, Çat Pat English kanalına hepiniz hoş geldiniz. Böyle zaman zaman podcast kanalı tarzında, podcast içerikleri tarzında pardon, içerikler yapmayı düşünüyorum. Bu aslında içeriğin konusu da gayet basit bir içerik konusu. Nedir? Bu konuda, bu videoda arkadaşlar İngilizce'de aksan yapmanın, aksanlı konuşmanın durumundan ve bununla ilgili bazı algılardan bahsetmek istiyorum. Bunlar
Chips and a hamburger with a bottle of water. Are you done?
istiyorum.
Dude,
Bunlar yanlış mı, doğru mu? Tabii ki bunlar kişiden kişiye, kişinin tarzına, konuşma biçimine, isteğine göre değişebilen ifadeler. Ancak bana kalırsa bunlarla ilgili konuşulması gereken ve odaklanılması gereken çok fazla detay ve başka durumlar da söz konusu. Mesela hep böyle eğitim hayatından beridir sanki ülkemizde dil eğitimi çok iyi veriliyormuş gibi, çok iyi yapılıyormuş gibi, sanki inanılmaz güzel bir İngilizce konuşma akıcılığımız ve oranımız varmış gibi sürekli zaten bir gramer sevdası oluyor biliyorsunuz. Gramer öğretiliyor. Gramer üstüne gramer, ezber üstüne ezber. Bu şekilde öğrenci İngilizce öğretilmeye çalışılıyor. Pratikte çok az, minimum pratik ama maksimum gramer, maksimum kural, maksimum dil bilgisi. Bunlar aşılanarak bizlerden, öğrencilerden mucizeler bekleniliyor. İngilizce konuşması bekleniliyor. Ya da aslında kimseyi kandırmayalım. İngilizce adı olsun da İngilizce olsun da ders verelim de ders vermek adı altında İngilizce dersini veriyorlar. Öğretmek için öğretiyorlar. Hani öğrettik diyelim diye öğretiyorlar. Aslında olan şey bu. Ne eksik ne fazla. Zaten bunu da öğrencilere baktığımız zaman, sonuçlara baktığımız zaman gayet açık bir şekilde görebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bazı arkadaşlar, bazı kişiler aksan yapmayı fazla önemli buluyor. Yani bununla ilgili bir aşağılık kompleksi oluyor. İşte kimisi bununla ilgili hani size ne öğretiliyor? Siz ne öğrendiniz? British English mi öğrendiniz? American English mi öğrendiniz? Onu mu öğrendiniz? Bunu mu öğrendiniz? Gibi gibi böyle aksan durumları oluyor biliyorsunuz. Haliyle en popüler aksanlarda da hani native speakerlar için, yani o birinci dili, ana dili İngilizce olanlar için bir Amerikan aksanı var zaten. Amerikan aksanı. Bir de İngiliz aksanı var zaten. Yani American English, British English. Bunlardan biri de oluyor genelde ve bunların zaten farklılıklarını temelde biliyorsunuz. Ve insanlar genelde bu ikisinden birini seçiyor. Bizim ülkemizde daha çok herhalde dizilerin, filmlerin, popüler kültürün de etkileriyle ve sanıyorum İngiliz <laughs> aksanının da gerçekten zorluklarıyla Amerikan aksanı daha kolay gelebiliyor ya da daha havalı gelebiliyor, işte popüler kültürün etkisiyle bilemiyorum. Ve aksan yapmak için çok kasan, çok çalışan insanlar görüyorum. Sevgili arkadaşlar, bir kere zaten evet, aksan yapılabilir mi? Yapılabilir. Yani yapılmasına gerek var mı? Bence pek yok. Ama yine de yapılmasına rağmen de Düzgün bir şekilde yapılabilir mi? Bir yere kadar, bir noktada mutlaka sırıtır. İşi iyi bilen birisi, iyi bir dil bilimci, iyi bir konuşmacı, buna yıllarını vermiş, kulağı iyi olan, iyi işten, iyi dinleyen ya da herhangi bir ana dili İngilizce olan birisi işine hakimse, konuşmaya hakimse buradaki sırıtmaları, absürtlükleri fark edebilir. Çünkü bir yerde mutlaka aksan sırıtır. Aksan kendini ele verir. Ne kadar havalı yapsan da, ne kadar güzel bir şekilde yapsan da ele verir. Neyse, bu zaten şey değil. İsteyen istediği aksanla konuşsun. İsteyen uzaylı sesi çıkarsın. İsteyen başka bir şey çıkarsın. Önemli olan benim için, ki bence de olması gereken önem burada. Akıcı konuşabiliyor musun? Tane tane konuşabiliyor musun? Yani yok işte yani evet, bunlar önemli bak. W sesini doğru çıkarmak. R sesini doğru çıkarmak. İşte TH sound dediğimiz, TH consonant dediğimiz o sesi, voices, voice, voices, bunları doğru çıkarmak. Ama ilk başlarda mesela think değil de think dedin diye yani bu ölüm kalım meselesi değildir. Ya da death değil de death dedin diye bu ölüm kalım meselesi değildir arkadaşlar. Ne bileyim işte R'yi nasıl söylüyorsun? Hani Rider mı diyorsun? Writer mı diyorsun? Bizim R'yi kullandığımız gibi böyle R sesi mi çıkarıyorsun yoksa R sesi mi çıkarıyorsun? Bunlar pek önemli değil. Ya da W, V gibi mi söylüyorsun? W gibi mi söylüyorsun? İşte schwa soundları nasıl söylüyorsun? Gerçi A gibi mi söylüyorsun? I gibi mi söylüyorsun? Olması gerektiği gibi bir şekilde mi söylüyorsun? Yani bunlara bence çok takılıyor arkadaşlar insanlar. Gerçekten çok takılınıyor bunlara. Ben bunlara bu aşamalarda bu kadar takılınması gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü native speaker olmayanlar iş hayatında karşınıza çıktığında İngilizce öğretmenleri bile bunlardan kaç tanesi dikkat ediyor? Mutlaka aksanlı oluyor. Çoğu aksanlı oluyor. Hepimiz aksanlı oluyor. Burada önemli olan aynı bir native speaker'ı taklit etmek yerine, çünkü bu taklit oluyor arkadaşlar. Bu alanı taklit etmek oluyor. Eğer biz burada bir şeyler öğretiyorsak ya da eğer biz bir şeyler öğreniyorsak bunu biz olduğumuz için öğreniyoruz. Sen bir Türk olarak İngilizce öğreniyorsun. Sen bir Türk olarak, ana dili Türkçe olan birisi olarak İngilizce konuşuyorsun. O zaman ne farkın kalıyor senin? Zaten native speaker'lar için native speaker teacher'lar var. Ana dili İngilizce olan öğretmenler var. Zaten onlar bu işi yapıyor. Zaten onlar bu işi alıyor. Doğduklarından beridir ana dilleri İngilizce olduğundan dolayı zaten onlar adı üstünde native speaker teacher oluyor. <laughs> İşleri oluyor. Senin işin o değil. Senin kültürün farklı, senin aldığın eğitim farklı, senin dilin yapısı çok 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 farklı Latin dillerine göre özellikle. Ve bu aksan yapma konusunda açıkçası ben birazcık işin şova kayan bir taklit kısmı olduğunu düşünüyorum. Ve taklit kısmının pek de gerek olduğunu düşünmüyorum. Ha bu arada güzel, çok güzel konuşanlar var, çok güzel yapanlar var. Yapabilirler, konuşabilirler tabii ki. Buna hiçbir lafım yok ama herkes böyle bir özenme durumu var. Ya Amerikan gibi nasıl konuşabilirim ya? Ya bir İngiliz gibi nasıl konuşabilirim ya?
Peki buna gerçekten gerek var mı? Bunu ön plana koymak lazım. Bu videoyu çekmemin başlı sebebi de bu. Bunu gerçekten yapmana gerek var mı? Bunu gerçekten düşünmene gerek var mı? Öncelikle sen İngilizceyi ya da herhangi bir öğrendiğin yabancı dili ne kadar iyi kullanabiliyorsun? Ne kadar iyi konuşabiliyorsun? Daha da önemlisi ne kadar akıcı konuşabiliyorsun? Daha sonrasında zaten işin pronunciation kısmı, writing kısmı, ne bileyim işte günlük pratik dil bilgisi kısmı, işin pratik zekasının dille harmanlanması kısmı olsun. Yani bunları doğaçlama çektiğim için bir sürü cümle <laughs> saydırıyorum arada. Anladınız demek istediğim. Yani bunların tüm bu kısımları olsun. Hepsinin zamanı gelir. Zaten alanını dil alanında yapıyorsan, yabancı dil alanında yapıyorsan ve İngilizceye ağırlık verdiysen, dil edebiyat okuduysan, İngilizce öğretmenliği okuduysan, okuyorsan, mütercim tercümanlık okuyorsan, dil bilim, çeviri bilim okuyorsan zaten anladınız demek istediğimi. Bunları zaten zamanla değinirsiniz. Bunları zaten zamanla çalışırsınız, edersiniz. Ama sizin işiniz önce bir İngilizce öğrenmekse ve bunu günlük konuşma hayatı için yapacaksınız. Akademik kariyer için yapmayacaksınız. Ya da iş hayatınızda İngilizceniz de olsun, İngilizcenizi ön plana çıkarmak, bunu bir anahtar olarak, bir köprü olarak kullanmak istiyorsanız günlük iş hayatınızda. Sevgili arkadaşlar, <laughs> aksan sizin önceliğiniz değil, aksan sizin yapmanız gereken bir şey değil. Ya böyle bir şey oluyor mesela, bir şeyi kötü telaffuz etti ya da aksan ağır geldi diye dalga konusu oluyor. Ya bunu yanlış söylerim diye bir kişide sonra tereddütler oluşmaya başlıyor. Bir yanlış söylemeden, yanlış konuşarak ne kadar şey öğrenebiliriz ki? Bak mesela bizim örnek veriyorum, kapalı çarşı esnafına örnek verelim. Mısır çarşısı, kapalı çarşı örnek verelim. Aksanları belli değil mi? Belirli aksanları var sonuçta. Konuşuyorlar mı? Ama turist çekiyorlar mı? Satış yapıyorlar mı? Deli gibi ticaret yapıyorlar. Deli gibi satış yapıyorlar. Deli gibi anlatıyorlar. Konuşuyorlar mı? Konuşuyorlar. Ne bileyim, Slav ülkelerine bakalım. Balkan ülkelerine bakalım. Bunların aksanı yok mu? Var. Fransızların mesela ne kadar ağır bir aksanı var. Hepimiz biliyoruz bunu. Japonlar mesela. Yine ağır aksanları olan Çinliler, Koreliler. Bunlar mesela, bunlarda R gibi, L gibi bazı sesler yok biliyorsunuz. Onları telaffuz etmesi bile ne kadar zor oluyor. Bizde de işte olmayan sesler az önce saydığım gibi işte TH, işte sesi gibi, ne bileyim işte W sesi gibi. Bu tarz şeyler. Ya da R'nin telaffuzu gibi. Bu tür şeyler olmayınca bunlardan mutlaka aksan oluyor. Çünkü kişi ilk olarak kendi dilinde, kendi dil bilgisinde, fonetik yapısında bu kelimeler bir araya getirildiğinde nasıl telaffuz ediliyor? Kendisi gibi. Mesela W'ye en yakın ses V olunca V gibi telaffuz ediyor onu direkt. Çünkü doğal olarak oraya gidiyor. Haklı olarak. Ya da işte Shiva sesi.
Direkt dilimizde en yakın ı sesi olduğu için direkt ı, i'ya gidiyor. Yani ı, ı, ı demek yerine ı diyor mesela. Bu tür şeyler. <laughs> Bu tür sesleri çıkarırken çok garip hissediyorum kendimi. Yani neyse arkadaşlar. Demek istediğim bu. Pratik, akıcı konuşma, doğal konuşma, kendi halinde konuşma, bunlar daha önemli şeylerdir. Ki size bir şey söyleyeyim mi? Aksan insanı, yani kendi aksanı, kişinin kendi öz aksanı insanı konuşurken çok daha samimi ve doğal yapıyor bence. Öbür türlü çok yapaya ve taklide kaçtığını düşünüyorum. Her şey olduğu gibi %100 telaffuz etmek zaten bizim yaşlarımızda sonradan öğreniyorsanız, çocukluğunuzda direkt ya da doğarken ya da çocukluğunuzda küçük yaşlarda öğrendiğiniz bir şey değilse zaten aksanlı olmanız çok normal. Bir native speaker gibi o aksana sahip olmamanız çok normal ve onu taklit etmeye çalışırsanız da çok büyük, çok fazla çalışmadığınız sürece ve çok yetenekli olmadığınız sürece de mutlaka sırıtırsınız. Ne kadar iyi konuşursanız konuşun. Siz o aksanı konuşan biri değil, o aksanı taklit eden biri olursunuz. Ya sevgili arkadaşlar, bu şeyde bile oluyor mesela. Aktörlerde bile oluyor. Yıllarca Amerika'da yaşıyor aktör. İngiliz doğumlu. İngiliz aksanlı bir karakteri seslendirecek ya da karakteri oynayacak. Abi sırıtıyor, rahatsız oluyor insanlar. Yani bu aksanını kaybetmiş diyor yıllar boyunca Amerika'da çalışıyor. Yani native speaker'ların bile başına geliyor. Onlar bile konuşmayınca da farklı bir kültürde, farklı aksan konuşulan, farklı şiveleri konuşulduğu bir yere gidince onlar bile başkalaşım geçiriyor. Dil böyle bir şey. Ve tekrardan o aksana dönmeye çalıştığında taklit ediyor gibi geliyor. Bizde de böyle oluyor. Aksan gerçekten insanı kendi aksanı, doğal aksanı daha samimi, daha doğal gösteren şeylerden birisidir ve tatlı bir şeydir de bence. İnsanı daha tatlı şey yapar kendi aksanı. Örnek veriyorum mesela İtalyanların İngilizce konuşurkenki aksanı gibi. Böyle şarkı <laughs> söylüyor gibi konuştukları için kendi şeylerinde, dillerinde İngilizceyi de o şekilde konuşunca böyle uzata uzata komik oluyor mesela. Daha böyle doğal oluyor, samimi oluyor. Öbür türlü dediğim gibi daha taklide kaçtığını düşünüyorum. Ha bu demek değildir ki aksanınızı geliştirmeyin, kendinizi geliştirmeyin, daha akıcı, doğal konuşmayın, tane tane konuşmayın. Tabii ki de geliştirin ama kendinizi de native speaker aksanı yapacağım diye yırtmayın arkadaşlar. Bu videonun konusu buydu. Bu tarz videolar yapmak istiyorum. Çekmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, görüşlerinizi mutlaka bırakınız. Tartışalım, konuşalım. Bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.